Olmuşsun.
Fuat. Fuat oğlum.
E, efendim.
Nefise nerede?
Nefise mi? Ee, <laughs> burada.
Anne, buradayım.
Aman Allah'ım ne kadar güzel, öyle değil mi?
Maşallah.
Fuat.
Evet, elbette.
Gel biz gidip konuklarla ilgilenelim.
Olur.
Senin neyin var?
Hiç, <clears throat> ben iyiyim.
Şaziye nerede?
Şaziye...
İnanılır gibi değil. Ne ucuz bir tip.
Bizi gecenin alay konusu yapacak.
Bu niçin bir tek senin başına geliyor? Git ilgilen hemen.
Ben? Ah.
Hadi.
<laughs> Birebir aynısı. <laughs> Sonunda beni kopyalamaya başladın demek. Ama Nefise, ne yaparsan yap, ne edersen et, ne kadar çabalarsan çabala boşuna. Çünkü asla bir Şaziye olamazsın sen.
Ha lütfen. Burada Şaziye olmak isteyen yok zaten. Anla artık.
Ah, işte sen de olamazsın. Sen de bunu anla.
Şaziye sus artık.
Önemli değil, boş ver.
Sen de sus.
Canım, sen de üstüne gitme artık.
Sen sus Fahat.
Yeter artık, uzatmayın. Git değiş. Şimdi.
Ah, babam geldi. Ben, ben onlarla ilgileneyim.
Nefise, insanlar bize gülmeye başlamadan git değiş hemen.
Evet canım, lütfen.
Onunla partiden sonra konuşacağım. Şimdi git değiş Nefise.
Tamam.
E, Ben e, hemen dönerim.
Osman Bey, nasılsınız efendim?
Ah, ben iyiyim, çok iyiyim.
İyiyim, teşekkürler.
Sen?
Osman bu alt sınıf insanlarda ne buluyor hiç bilmiyorum doğrusu. Biri evime girdi belki ama bir diğeri asla giremeyecek. Neden böyle düşük kaliteli insanlar Osman Bey'in ilgisini bu kadar çekiyor anlamıyorum.
Bay Jagivala kızın Gahar ortalıkta görünmüyor.
Ne yapıyorsun? Seni basmati rice ve şahi korma ile tanıştırmaya uğraşıyorum. Sense burada karnını doyurmakla meşgulsün.
Hey! Şikayet etme sakın. Daha önceleri sen de bunu yerdin.
Hmm.
Hadi bir lokma al. Aşçımız gerçekten harika yemekler hazırlamış. Hadi.
Hmm.
Hı.
Tamam. Hmm, hmm, muhteşem.
Değil mi?
Hmm, Ne yapıyorsun?
Hmm.
Dur biraz. Dur bir dakika. Garson! Garson, bunu al. Bunu al. Hadi git. Al bunu. Şanslı çekiliş seni bekliyor. Gidelim mi? <laughs> Partimizin parlayan yıldızı kız kardeşim Gahar.
Merhaba.
Merhaba. Gerçekten çok sevimli olmuş.
Kimin kız kardeşi? Tabii ki tatlı olacak.
Ee, efendim sizden bir ricam olacak. Eğer izniniz olursa sizinle paylaşmak isterim.
Lütfen söyleyin.
<laughs> Durum şu ki... Um...
Aslında babam Gahar için bir eş arıyor.
Ah, gerçekten de çok güzel. Eğer aklımıza bir aday gelirse size haber veririz.
Efendim aslında o aday çok yakınlarda. <laughs> Sevgili Gahar'ımız bu evin bir çocuğu gibi. Aslında kızınız sayılır. Eğer izninizle bu ünlü ve saygıdeğer ailenin bir üyesi olursa gerçekten çok sevinirim efendim. Aa, merhaba.
Merhaba. Bir şeyler diyordunuz.
Öyle mi? Ee, aslında öylesine konuşuyordum.
Bay Jagivala iki kızınız da birbirine çok benziyor. İkisi de beş yıldızlı bir hayata geçmenin yollarını iyi biliyor. Bir tanesi büyük oğlumun sekreteriydi. Ama ikinci kızınızın haberi olsun. Zeyn'in de aynı yoldan geçmeye hiç niyeti yok.
Anne, yemek yine çok yağlı olmuş.
Bay Jagivala, bugünkü yemekler sizin sorumluluğunuzdu.
Evet. Evet, tabii ki.
Gidin ve neler yapabileceğinize bakın lütfen.
Tabii, hemen gidip bakıyorum.
Gel Gahar, sana evi göstereyim.
Gerçekten de harika görünüyorsun.
Sağ ol anne.
Arkadaşlarının iyi olduğuna emin misin?
Ah, gidip bakarım.
Süreyya, bu neydi böyle? Onlar bizim konuklarımız.
Eğer konuklarsa konukluklarını bilsinler. Bunu bir yakınlaşma haline getirmeye hiç gerek yok. Osman Bey, oğlum için bir evlilik teklifiyle gelen herkesi eğlendirecek değilim, anladın mı? Lütfen böyle yap.
O zaman eğlendirme ama en azından hakaret de etme. Kimin evlilik teklifinin geçerli olacağını ancak